Mesela akşam üzerleri bile gün aydın olsun, hey nasılsınız diyen insanlara çok orijinal, ben ilk kez duyuyorum. Yani 27 senelik meslek hayatım var, 2 yaşında girdim TRT'ye. Şimdi annem hep şöyle söyler, yavrum der, yaşlanmak güzeldir, yaşlanmak da sorun yok, ihtiyarlamayalım, önemli olan bu.
Efendim.
Barmanbay, İngilizcesine bakıyorum, barman gibi, hayır,
Değil. Ama <laughs> bu güneşli.
barmen adam. Ha iyi, çünkü yetişemezsiniz iftara, o anlamda söylüyorum. Edirne'den Kars'a valla ışınlanmak lazım. Peki mağazacılık ne üzerine sektör?
Ve erkek giyim, erkeksen gelirsin sloganımız var mesela bizim piyasaya.
Vay be. Erkeksen gelirsin, erkeksen girersin, almazsan adam değilsin. Tövbe estağfurullah. Vallahi yakında holdingi kurarsın. Öyle görünüyor Metin. Uygun görürsen sana bir nostaljik gönlü radyo hediye etmek istiyoruz. Erkeksen alırsın. Evet, radyo dostları ulaşmaya başladılar ama saat çok çabuk geçiyor. Bakayım kim var telefonda? Metin. Metin BARMANBAY. Metin hoş geldiniz.
Ay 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 ay, hoş bulduk, hoş bulduk. Beni böyle benim sesimle hazırlanmış güzel jingle'ınızla karşılamanız. Oho! Benim yani
Pardon bir dakika, senin sesine hazırlanmamış. Senin sesini kullandık, benim sesimle hazırlanmış. Bir kere istersen bunu düzeltelim, çok hareketli ve hızlı girdin.
Ya bir anda
Aa, hayır, senin sesini kullan. <laughs>
<laughs>
Hoş geldin Metin.
çok güzel olmuş. Acar abicim hoş bulduk. Uzun bir aradan sonra güneşli bir Edirne'den, pırıl pırıl güneşin süzüldüğü Edirne'den sesimizin ulaştı. Tüm dostlarımıza kucak dolusu saygılar, sevgiler, selamlar.
Bak bak bak, sen DJ'likte var mı? Ne bu böyle? Aa, hiç hoş değil ha. Başına geçmez inşallah o güneş. Şapka var mı?
Bugün şapka yok. Klimalı ortamda çalışıyorum. Acar abicim bugün beni arayan asistan ablalarımızdan bir tanesine şunu söyledim.
Harika.
Bu arada tekrar teşekkür ediyorum. Radyom bugün yola çıkıyor. Bunun adresini teyit etmek için aradılar ve bu teyidin olduğu gün sizlerle beraber olmak çok çok teşekkür ediyorum.
Evet. Hak ettin, hak ettin, hak ettin.
Hani şey dedim.
Bak bize jingle verdin, hak ettin yani gerçekten. O arayan 5 arkadaşınızın 5'inin ismi de Sena. <laughs> Onlar arasında Sena aradı. <laughs> Senacığım radyomuzu gönderdik mi?
Sena'ya da kucak dolusu sevgiler olsun.
Tamam, radyo, nostalji gönül radyo göndermişiz.
Bugün
Oradan beni zevkle dinleyebilirsin ama kendini asla dinleyemeyeceksin. Çünkü canlı yayında ben kendimi dinleyemiyorum.
ama şu an seninle yapmış olduğumuz görüşmeler kayıt altında ve bu kayıtlar tabii.
Kayıt altında. Aa, bütün Edirne bizi dinliyor şu an. Bütün Edirne'ye sevgiler. <laughs> 80 milyon bizi dinliyordu ya.
Kesinlikle 80 milyon bizi dinliyor. Eninde sonunda dinleyecek. Ama şunu söyledim sevgili Sena ablama. Dedim ki eninde sonunda Acar abi emekliye ayrılacak. O evinde kahvesini bir gün yudumlarken ay ama yo 30 sene, ama şöyle bir şey, aramızdaki yaş farkı hesapladım.
Tabii. 30 sene beklersin. 20 tamam.
10, 10, 10, 10 olsun.
Aramız, sen kaç yaşındasın?
77 doğumluyum.
Ben biraz önce söyledim ya, 27 senelik meslek hayatım var. 2 yaşına girdim TRT'de. Ben özel çocuklardandım.
Tamam, ben kafamda bir matematik hesabı yaptım. Sen evinde emeklilik kahveni yudumlarken Acar abi bak şunu diyeceksin.
Yanlış. Kuantum. <laughs>
Hey gidi hey, keratayı duyuyor musun? Bak hele bak. Benim mikrofon başında yapmış olduğum işi şimdi gelmiş bize yapıyor diyeceksin bir gün bunu.
Oo. Wow. O zaman meslek değiştireceksin. Barman bay, pardon ya, barman. Değil mi? Barman ya, çok güzel. Ben o gün de sormuştum sana. Barman bay, barmen, barman bay, böyle. Çok orijinal bir soyadınız olduğunu.
No. Değiştirmeyeceğim zaten, bu senin vermiş olduğun aragazla beraber muhteşem.
Evlenirsen eşinin soyadını alabilirsin. Yakında öyle bir şey çıkabilir yani. Eşimin soyadını <laughs> tercih ediyorum diye. <laughs>
O <laughs> Şöyle oğlum bunu okulda çok büyük sıkıntısını yaşıyor.
Ha, evlisiniz.
Çünkü oğlumun adı ne?
Ben onu hatırlamamışım.
Yo, evli değilim, evli değilim. Acar abi evli değilim.
Oğlun vardı, evli değildin. Bu yalnız şey gibi, havuz problemi gibi.
Evet.
Oğlu var, evli değil, yalnız yaşıyor ama... <laughs>
Şey diyor, baba diyor adımı neden Mehmet Ali koydun diyor. Bir de Barmanbay sonuna gelince diyor Mehmet Ali Barmanbay diye bağırıyorlar.
Bir numara, çok güzel ya. Çok güzel.
Ama Mehmet Ali Erbil'i de çok sevdiğim için oğlumun adını zaten Mehmet Ali ondan seviyorum. Baba biraz geveze, oğlu benden daha geveze olsun maksatlı girdim ama hakikaten Acar abi bazen bana bir de şey, of be oğlum ya yeter diyorum ya, kes diyorum artık, yeter vallahi yeter ya.
Olsun olsun. Olsun. Genetik. Genetik diyorsun. <laughs> Metin, nezaketin tabii ki esprin, her şey şaka. Enerjin daim olsun. Her zaman ara bizi lütfen ama 3 ayda bir ara. Çünkü bu sıcaklarda seninle baş etmek gerçekten zor. Çene benden maşallah. Bak bir şey söyleyeyim mi? Biz mesela benim şöyle bir tezim var.
Buyurun.
Normal insanların %70'i sudur biliyorsun. Biz spikerlerin %70'i çene.
Evet.
Tamam maşallah senin de %50 benden aşağı değil. O yüzden kavuğu sana verebilirim. <laughs>
<laughs> Alacağım. Hedeflerim arasında şu an o var sevgili Acar abi. Ama hani nasıl olur?
Sebep yokken ayrıldım.
Yaradan bize ne biçer? Tabii ki o kısmet.
Bugün yine
Teşekkürler, sevgiler, her zaman ara, oğlunu öpüyoruz.
Edirne'den aşk ve sağlıcakla biz de sizi öpüyoruz.
yalan yanlış ilişkiler,
Tüm ekibinize saygılar, sevgiler.
sevişmeler var. Sakın gülmeyin bana. Ne kadar yanlış olsam da herkes inkar ediyor. Gerçekler ortada.